Melis Ayça Değirmencioğlu, 1989 doğumlu bir Türk influencer, moda tasarımcısı ve girişimcidir. Bilkent Üniversitesi Turizm ve Otel İşletmeciliği bölümünden mezun olduktan sonra pazarlama alanında yüksek lisans yapmıştır. Sosyal medya kariyerine 2013 yılında Twitter'da paylaştığı içeriklerle başlayan Değirmencioğlu, zamanla Instagram'da da geniş bir takipçi kitlesi edinmiştir. Bu platformlarda güzellik, moda ve yaşam tarzı üzerine içerikler üretmektedir. Moda sektöründe de aktif olan Değirmencioğlu, 2014 yılında kendi giyim markası Mad Bangs'ı kurmuştur. Bu marka, sloganlı ve kişiselleştirilmiş tasarımlarıyla dikkat çekmektedir. Değirmencioğlu'nun güzellik anlayışı, cilt bakımına verdiği önemle öne çıkmaktadır. Özellikle Shiseido markasının ürünlerini tercih ettiğini belirtmiştir. 2018 yılında Beşiktaş'ın Alman kalecisi Loris Karius'un kendisine sosyal medya üzerinden mesaj attığını iddia ederek bu mesajı paylaşmasıyla medyada geniş yer bulmuştur. Melis Ayça Değirmencioğlu sosyal medya platformlarında @melisaycaDegirmencioglu kullanıcı adıyla bulunabilir.